Eşya bilmeceleri. Evde her gün ararsın. Cebinde olunca rahatlarsın. Nedir acaba bu? Bu bir anahtar. İkinci bilmecemiz için hazır mıyız? Yazar ama kitap değil, silinir ama iz bırakır. Düşünelim biraz. Bu bir tebeşir. Evet, tebeşir. Üçüncü bilmecemiz için hazır mıyız? Üzerime oturursun, bazen sallanırım, bazen sabitim. Ne acaba bu bilmecemizin cevabı? Sandalye. Evet, sandalye. Dördüncü bilmecemiz için hazır mıyız? İçimde ışık saklıdır, karanlıkta parlarım. Nedir acaba bilmecemizin cevabı? Ampul. Bilmecemizin cevabı ampul. Beşinci bilmecemiz için hazır mıyız? Zamanı gösteririm. Hiç durmam ama konuşmam. Ne olabilir acaba bilmecemizin cevabı? Saat. Altıncı bilmecemiz için hazır mıyız? İstersen sıcak yaparım, istersen soğuk. Mutfakta hep benimle olursun. Biraz düşünelim. Buzdolabı. Cevabımız bir buzdolabı. Yedinci bilmecemiz için hazır mıyız? Dört ayağım var ama yürüyemem. Düşünelim biraz. Evet, masa. Cevabımız bir masa. Sekizinci bilmecemiz için hazır mıyız? Beni yere atarsan kırılırım. Üstüme oturursan rahat edersin. Düşünelim biraz. Yastık. Bilmecemizin cevabı yastık. Dokuzuncu bilmecemiz için hazır mıyız?
İnce ince uzanırım, kağıt üstüne iz bırakırım. Hmm. Nedir acaba bu bilmecemizin cevabı? Düşünelim biraz. Kalem. Cevabımız kalem. onuncu bilmecemiz için hazır mıyız? Evde bir kutu içinde saklanırım. Kutum açılınca dünyaya açılırım. Düşünelim. Cevabımız televizyon. on birinci bilmecemiz için hazır mıyız? Suyu severim ama içine girince parlarım. Ne olabilir acaba bilmecemizin cevabı? Sabun. Evet, cevabımız sabun. on ikinci bilmecemiz için hazır mıyız? Ne yaşarım ne ölürüm. Yeri gelir düğünlerde süslenirim. Ne olabilir acaba bilmecemizin cevabı? Balon. Cevabımız bir balon. on üçüncü bilmecemiz için hazır mıyız? Gökyüzünü izlerim, damlalarla dans ederim. Düşünelim cevabımızı. Şemsiye. Cevabımız bir şemsiye. on dördüncü bilmecemiz için hazır mıyız? Kulağa koyarsın, sesimi duyarsın. Hmm, düşünelim. Düşünelim. Ne olabilir acaba cevabımız? Telefon. Evet, cevabımız bir telefon. on beşinci bilmecemiz için hazır mıyız? Ben olmasam yemeklerin tadı olmaz. Bazen şekerim, bazen tuz. Düşünelim biraz cevabımızı. Baharat. Evet, cevabımız baharat. on altıncı bilmecemiz için hazır mıyız? Üzerimde yazarsın ama kağıt değilim. Silebilirsin ama izim kalmaz. Ne acaba bilmecemizin cevabı? Cevabımız tahta.
on yedinci bilmecemiz için hazır mıyız? Ramazan gelir, sokaklarda dolaşır. İnsanları onunla sahura kaldırırım. Acaba ne bilmecemizin cevabı? Davul. Cevabımız davul. on sekizinci bilmecemiz için hazır mıyız? İki tekerim var, pedalla giderim. Biraz düşünelim. Bisiklet. Cevabımız bisiklet. on dokuzuncu bilmecemiz için hazır mıyız? Beni çalarsın, kapıları açarım. Cevabımız ne olabilir acaba? Kapı zili. Cevabımız kapı zili. yirminci bilmecemiz için hazır mıyız? Üstü cam, altı çerçeve. Bana bakarsan kendini görürsün. Cevabımız ne olabilir acaba? Ayna. Cevabımız bir aynaymış çocuklar. Eşya bilmecelerimiz bitti. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.